Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayım. Hemen tarifime geçiyorum. Şöyle iki su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir paket yaş maya, yarım çay bardağı sıvı yağ, şöyle bir yumurtanın akı sarısını üzeri için ayırdım. üç yemek kaşığı toz şeker, şöyle bir tatlı kaşığı tuzumuz var. Arkadaşlar altı su bardağı unum var. Aldığı kadar yine ilave edeceğim. Hemen karıştırıyorum. Evet, unumu ilave ediyorum. Evet, unum az geldi arkadaşlar. Şimdi katacağım yine bardakla. Evet. İki buçuk bardak daha kattım. Hemen yoğuruyorum. Yeterli. Hemen yoğuralım. Evet, hamurumuzu yaklaşık beş dakika kadar yoğurdum. Gayet güzel kıvamını aldı. Şimdi üzerini kapatıyorum. Kabarmaya bırakıyorum. Şöyle.
Evet arkadaşlar, şimdi çöreğimizin içini hazırlıyoruz. Şöyle üç yemek kaşığı haşhaşımız var. Marketlerde bulunuyor sarı haşhaş. Çekilmiş. İçerisine şöyle bir su bardağı sıvı yağ ekliyorum. İyice açılasıya kadar şimdi karıştıracağım haşhaşımızı. Yine cevizimiz var. Şöyle şekerimiz var, toz şekerimiz. Ama haşhaşımıza karıştırmayacağım. Onları hamurumuzu açınca üzerine serpiştireceğim. Evet, hamurumuz kabardı. Şöyle açıyorum şimdi. Gayet güzel kabarmış. Çok güzel olmuş. Şöyle masamı yağlıyorum. Ve hamurumu boşaltıyorum. Altı eşit parçaya böleceğiz arkadaşlar. Şöyle.
Bezelerimizi bir beş dakika kadar dinlendirelim arkadaşlar böyle. Yine masama şöyle biraz yağ ekliyorum. Hemen bezemi alıp açmaya başlıyorum. Mayalı ve yağlı bir hamur olduğu için çok kolay açılıyor. Hazırlamış olduğum haşhaşımı şöyle üzerine ekliyorum. Ve şöyle bir kenara alıyorum. Öbür bezelerimizi de bu şekilde yapalım. Kapat onu be. Evet, şimdi ilk açmış olduğum, haşhaşlamış olduğum bezemi şöyle alıyorum. Açıp arkadaşlar şöyle kolayca açılıyor gördüğünüz gibi. Şöyle üzerine şekerle cevizimi ekeliyorum. Biraz da ceviz. Evet, şimdi öbürküsünü alıyorum. Şöyle.
Yine aynı şekilde ceviz ve şekerimizi üzerine gezdiriyoruz. Evet, hepsini bu şekilde açıyoruz. Evet, şimdi kesiyoruz şöyle ince ince.
Evet, şimdi şöyle ince şeritlerimizi burgu haline çeviriyoruz. Burgu halinde şöyle ve tepsimize diziyoruz. Sanki şöyle uzunla daha olacak. Şöyle uzun yapalım. Evet. Hepsini bu şekilde tepsimize dizelim. Evet arkadaşlar, tepsimize döşedik çöreklerimizi. Şöyle on dakika tepsi mayasını alması için bekleteceğim. Evet, şimdi tepsi mayasını alan çöreklerimizin üzerine yumurtalarımızı sürüyoruz, yumurtamızı. Şöyle ben ortasından kestim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. İsterseniz siz de kesebilirsiniz. Tepsiden kolay çıksın diye. Evet. Isınmış olan yüz seksen derece fırınımızda kırk beş elli dakika pişiriyoruz.
Evet arkadaşlar, çöreğimiz fırından çıktı. Gördüğünüz gibi nar gibi kızarmış. Çok güzel gözüküyor. Şöyle altını da göstereyim. Gayet güzel kabarmış, kızarmış. Şöyle gördüğünüz gibi araları da pişmiş. Denemek isteyenlere şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Hepinize hayırlı günler diliyorum.